Megamek'ten herkese merhaba. Olaylı magazin haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle ve çok olaylı bir haberimizle başlayalım. Olaylar, olaylar. Dizinin başrolleri sevgililerinden aynı anda ayrılınca çifte ihanet iddiası ortalığı karıştırdı. Peki hangi dizi bu?
Ayrılanlar da beraber olsunlar, ödeşsinler.
Zaten öyle olmuş, dinle. A T V'nin sevilen dizisi Safir'in başrol oyuncularından olan Özge Yağız ikinci kez barıştığı sevgilisi Gökberk Demirci'den ayrıldı. Gökberk Demirci ayrılığın ardından yaptığı kimse için yapmaz deme, uygun koşullar sağlandığında herkes her şeyi yapabilir sözlerini paylaşınca ihanet fitili ateşlendi. Bunun ardından Özge Yağız'ın partneri Burak Berkay Akgül de üç yıldır birliktelik yaşadığı Hira Koyuncuoğlu'ndan ayrıldı. Bitti sanıyorsanız sıkı durun, bitmedi. Bu iki ayrılık Safir dizisinin başrol oyuncuları hakkında aşk iddialarını alevlendirirken başrollerimizin eski sevgilileri de birbirini sosyal medya hesaplarından takip edince bu kez aşk trafiği dikkat çekti. Hal böyle olunca da kimin eli kimin cebinde belli değil gördüğünüz üzere. Her şey şu fotoğrafla, yani Alina Boz'un kendini Umut Evirgen'in sırtına attığı fotoğrafla başlamıştı hatırlarsanız. Mithat Can Özer'den ayrıldıktan on yedi gün sonra birlikte olduğu Umut Evirgen'le evlilik dedikodularının çıkmasının ardından çift bir balıkçıdan çıkarken görüntülendi.
<laughs> Umut Evirgen ve evlilik ya.
Ne oldu?
Aynı cümlede deyince gülesim geliyor. Adam ayrılık adamı, evlilik adamı değil.
Doğru. Ayrılık adamı olduğunu da röportajda çok güzel bir şekilde belli etmiş. Gazetecilerin çifte soru sormasından ziyade videoda dikkat çeken bir detay var. Asıl odak noktamız Alina Boz'un tamamen sessiz olması ve Umut Evirgen'in tüm soruları geçiştirmesi. Bütün odağı kendisine çeken Umut Evirgen çok rahat ve profesyonel tavırlarıyla dikkat çekti. Evlilik sorularını geçiştirerek sevgilisi Alina Boz'u paket yaparmışçasına arabaya bindirdikten sonra da kendisi de binip oradan uzaklaştı. Başrollerini Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun paylaştığı Yalı Çapkını dizisi ünlüler geçidi haline geldi. Yakın zamanda Tarık Emir Tekin ve Binnur Kaya'nın kadroya dahil olması dikkat çekerken şimdi ise oyuncu Cemre Gümeli diziye dahil oldu. Son olarak yüz yıllık Mucize dizisinde rol alan güzel oyuncumuzun Yalı Çapkını'ndaki rolü henüz bilinmiyor. Ferit'i ayartmaya çalışan bir kız olur. Rating rekortmeni Kızılcık Şerbeti dizisi konusu ve oyuncularıyla sevilen bir dizi. Geçtiğimiz sezon oyunculuğuyla kendisine hayran bırakan Ceren Karakoç dizinin ikinci sezon afişinde yer almadı. Dizinin Nursema'sı Ceren Karakoç'un afişte yer almaması sosyal medyayı birbirine kattı. Birçok sosyal medya kullanıcısı dizinin ana damarı Nursema neden yok yorumlarıyla yeni afişi eleştiri yağmuruna tuttu. Megamek'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Megameg videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.